Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre olumlu, yüklemin yerine göre kurallı, yüklemin türüne göre fiil, yapısına göre fiilimsi bulunan cümledir? Cümle türleri dörde ayrılır. Anlamına göre cümle, olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi. Yüklemin yerine göre cümle, kurallı cümle ve devrik cümle. Yüklemin türüne göre cümle, isim cümlesi ve fiil cümlesi. Yapısına göre cümle, fiilimsi bulunan cümle, tek yüklemi olan cümle, birden çok yüklemli cümle ve bağlacı olan cümle. A şıkkına baktığımızda, beni dinleyip yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle burada ıp ip zarf fiil eki, an en sıfat fiil eki, gördüğünüz gibi yapısına göre fiilimsi bulunan bir cümle bu. Aynı zamanda yüklemin yerine göre kurallı, yani yüklem sonda. Daha sonra anlamına göre olumlu ve yüklemin türüne göre fiil cümlesi teşekkür etmek. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Yüklemin türüne göre cümleler isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak ikiye ayrılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin türü bakımından farklıdır? A şıkkı, gerçek fazlasıyla hissedildiğinde insana her vakit gerçek değilmiş gibi gelir. Fiil cümlesi. B şıkkı, yeryüzünde hiçbir şey ne kadar uzun ömürlü olursa olsun sonsuz değildir. İsim cümlesi. C şıkkı, eğer geleceği kurtarmak istiyorsak kitapları asıl çocuklara okutacağız. Okutmak fiil. D şıkkı, acıyı ve korkuyu kontrol etsen de içindeki kötülüğü asla yok edemezsin. Yok etmek fiil. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Yüklemin yerine göre cümleler kurallı cümle ve devrik cümle olarak ikiye ayrılır. Kurallı cümle yüklemi sonda olan cümlelerdir. Devrik cümleler ise yüklemi sonda olmayan cümlelerdir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? A seçeneğine bakarsak, neden böyle düşman görünürsünüz, yıllar yılı dost bildiğim aynalar, görünürsünüz yüklem, sonda olmadığı için devrik cümledir. B seçeneği, insan bazen uçmak istiyor, kuşlar gibi sonsuz güzelliklere. İstiyor yüklem, yine sonda olmadığı için devriktir. C seçeneği, beni günlerdir sıkıntıya sokan, ne olduğundan habersiz yaşayan oydu. O idi aslında, zamir ek fiil alarak yüklem olmuş ve sonda kullanılmış, o yüzden kurallıdır. D seçeneği, sevmek gerekir, sorgulamadan, düşünmeden, korkmadan, gerekir yüklem, sonda kullanılmamış, dolayısıyla bu da devriktir. Cevabımız C seçeneğidir.
Soru cümleleri gerçek ve sözde soru cümlesi olmak üzere iki grupta incelenebilir. Gerçek soru cümleleri mutlaka cevap gerektirirken sözde soru cümleleri gerektirmez. Aşağıdaki cümlelerden hangisi farklı bir soru cümlesidir? B, C ve D şıklarına baktığımız zaman onunla sinemaya gitmeyi istiyor musun? Evet, hayır. Neden böyle ani bir karar aldın? Sebebini söyleyebiliriz. Hangi kurumda çalışıyorsun? Çalıştığımız kurumun adını söyleyebiliriz. Bunlar gerçek soru cümlesidir. Fakat A şıkkında Yahya Kemal'i okumaz olur muyum derken okuduğunu belirtmiştir. Dolayısıyla sözde soru cümlesidir. Cevabımız A şıkkıdır. Bağlaçlarla birbirine bağlanmış birden fazla cümleden oluşan cümlelere bağlacı olan cümle denir. Aşağıdakilerden hangisi bağlacı olan cümledir? Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey bağlacın yüklemleri bağlamasıdır. Örneğin A şıkkında konuşmayı ve enerjik olmayı seven bir insandı derken burada yüklemleri bağlamamış. Ya da B şıkkında susmaktan başka bir çaresi de yoktu zaten derken buradaki D bağlaç olan D, yani cümleleri bağlamamış, sadece bağlaç olarak kullanılmış. D şıkkında ailesinden başka kimsesi de kalmamıştı derken yine sadece bağlaç olarak kullanılmış. Fakat C şıkkında onu dinleyecektim ya da buralardan gidecektim. Farkındaysanız iki tane yüklemimiz var. Dinleyecektim ve gidecektim. Bunları bağlacımız bağlamış. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle yapısına göre fiilimsisi olan cümledir. Bakalım. Nemli hava bir dağ yamacı boyunca yükselerek soğumaya başlar. Tek yüklemim var ve gördüğünüz gibi fiilimsiye yer verilmiş. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. İkinci cümle yapısına göre bağlacı olan cümledir. Bağlacı olan cümlede dikkat etmemiz gereken şey yüklemleri bağlamasıydı. Dolayısıyla ikinci cümleyi okuduğumuzda yükselen hava soğuduğu için neme doyar. Burada doyar yüklem ve belirli bir yükseklikten sonra doyma noktasına ulaşınca yağış bırakır. Bırakır da yüklem ve onları bağlamış. Dolayısıyla B şıkkı da doğrudur. Üçüncü cümle yapısına göre tek yüklemli cümledir. Bu tür yağışlara daha çok dağların denize dönük yamaçlarında rastlanır. Şuna dikkat etmeliyiz. Tek yüklemi var, içinde fiilimsi yok. Dolayısıyla C şıkkı da doğrudur. Dördüncü cümle yapısına göre birden çok yüklemli cümledir. Hint Okyanusu üzerinden gelen hava kütlelerinin Himalayaların eteklerine bol yağış bırakması buna örnektir. Tek bir yüklemi var. O yüzden cevabımız D seçeneği oluyor.
Bu metinde kaç tane isim cümlesi vardır? Bir insanı sevmekle başlar her şey. Bir insanı sevmek bir evreni sevmektir. Her insan bir evrendir çünkü. Nedir sevgi dediğimiz peki? Hiçbir ön yargı, hiçbir benzerlik, hiçbir karamsarlık beslemeden bir başka insanla ortak paydada birlikte olmaktır. İlk cümleye baktığımızda başlar yüklem, isim cümlesi değil fiil cümlesi. Bir insanı sevmek bir evreni sevmektir derken evet burada bir tane isim cümlem var. Her insan bir evrendir. İkinci isim cümlem. Nedir sevgi dediğimiz derken üçüncü isim cümlem. Ve hiçbir önyargı, hiçbir benzerlik, hiçbir karamsarlık beslemeden bir başka insanla ortak paydada birlikte olmaktır. Dördüncü isim cümlem. Dolayısıyla bu metinde dört tane isim cümlesi bulunmaktadır. Bu cümlenin özelliği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Maddi kültür unsurları bakımından konuyu değerlendiren bilim adamları, Orta Asya'daki çeşitli kültür çevrelerini Türklerin ana yurdu olarak kabul ederler. Tek bir yüklemden oluşmuş ve farkındaysanız burada değerlendiren bilim adamları derken ya da burada arak erek zarf fiilimiz var. Fiilimsi kullanılmış. O yüzden fiilimsi bulunan bir cümle. Yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümle. Kabul etmek fiildir, fiil cümlesi ve anlam bakımından da olumlu bir cümledir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Geçen yaz gittiğimiz köyde güzel bir şelale olduğunu gördük cümlesinde gördük kelimesi fiil olduğu için yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Ayrıca yüklemi cümlenin sonunda bulunan bu cümle yerine göre de kurallı cümle olma özelliği göstermektedir. Bu bilgiye göre aşağıdakilerin hangisi kurallı bir fiil cümlesi değildir diyor. A şıkkı, yarın ormanda tek başıma vakit geçireceğim derken vakit geçirmek fiildir ve yüklem sondadır, kurallı bir fiil cümlesidir. B şıkkı, her şeye rağmen doğanın temiz tutulması gerekir. Gerekmek fiildir, cümlenin sonundadır, kurallı bir fiil cümlesidir. C şıkkı, arabalardan çıkan egzoz dumanı doğaya zarar verir. Zarar vermek fiildir, yüklem sondadır, kurallı bir fiil cümlesidir. D şıkkı, doğa fark edemeyeceğimiz müthiş dengeler üzerine kurulu. Aslında burada geniş zaman ek fiili düşmüş, kuruludur demek istiyorum. İsim cümlesi ve kurallı bir cümle. Cevabımız D seçeneğidir.